Üzülürüm yine resmini görünce, maziye bakarak vazgeçemem senden. Bir ömür geçse böyle ardından yalvararak. Dön bana yeniden ne olur, sev beni yeniden ne olur, al beni yanına ne olur. Dön bana yeniden ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
İyi, ben de Özgür'ü arayayım o zaman. Alo. Özgür, hemen buluşmamız lazım. Neredesin?
Yok yok gelemem. Almila'yı bulmam lazım.
Ha, aradın mı ki?
Aradım açmıyor. Eve de gittim, yogaya da gittim. Hiçbir yerde yok. Bir şekilde ulaşmam lazım. Bütün yanlış anlaşılmaları çözeceğim. Sen bana bir yardımcı oluversene.
E onun için aradık zaten. Hadi çabuk gel. Hadi.
Şebnem! Kainat! Neredesiniz?
Odadayım.
Geliyorum. Ne yapıyorsun?
Ben mi? Odayı topluyorum. Sen de şu tuvalet aynasının oralarını toplarsan güzel olur. Heh, benim de işim bitti artık, gerisini beraber toplarsınız. Kusura bakma Almila'cığım, bunu yapmak zorundaydım.
Şebnem! Şebnem açar mısın kapıyı? Bak beni hiç duyuyor mu? Şebnem!
Sevgilim, ben sana bir şey söylemeye geldim.
Sevgilim deme bana. Şebnem!
Ya bebeğim.
Bebeğim deme.
Ne diyeceğim o zaman?
Hiçbir şey deme. Duymak istemiyorum.
Ya aşkım bak çok önemli bir şey anlatacağım. Bir dinle.
Önceden anlatsaydın o zaman.
Ya önceden bilmiyordum ki yeni öğrendim.
Ay, duymak istemiyorum. Hiçbir şey anlatma. Şebnem.
Hadi aç kapıyı. Şebnem aç artık şu kapıyı.
Ya bir, bir dakika ver bana, bir dakika ver.
Bir dakikan başladı.
İnfertil değilmişim.
Harika, bayıldım. Bundan sonra sana başarılar.
Sen ne dediğimi anlamadın ki.
İşte interfil değilmişsin.
İnfertil.
Anlayacağım dilden konuşur musun lütfen?
Yani <clears throat> çocuğumuz olabiliyormuş.
Ne alaka?
Şu alaka, sen çocukları çok seviyorsun değil mi? İleride de olsun istiyorsun. Şöyle beş, on, yirmi. Bir sürü yani böyle mini minnacık minnoş minnoş etrafta gezecekler değil mi? Hep beraber yoga yapacaksınız, meditasyon yapacaksınız. Ondan sonra ben aranıza girmeye çalışacağım. Beceremeyeceğim tabii yapmayı. Bana gülüyorsunuz. Niye bana gülüyorsunuz ya? Ben sizin babanızım. Evin direği, direkt direğe gülünmez diyeceğim.
Ee?
İşte diyemiyordum. Artık diyebiliyorum.
Vallahi şimdi düşüp bayılacağım ha.
Hayatım bayılma bir dakika, tamam anlatıyorum. Ben test yaptırmaya gittim tamam mı? Meğersem test sonuçları karışmış. Aynı filmlerdeki gibi. Yani çocuğu olamayan Akif başka bir Akif'miş. Benim çocuğum olabiliyormuş. Anladın mı? Bizim çocuğumuz olabiliyor yani.
Bizim böyle bir derdimiz mi var? Yani çocuk mu yapmaya çalışıyoruz biz? Ben anlamadım ki.
Detaylara takılmayalım. Detaylara niye takılıyoruz hayatım? He? Detaylara takılmayalım. Gerek yok. Gel bana. Gel kuşum. Gel bir tane. Tamam boş ver detayları. Bak ne güzel. Oldu tamam. Bak artık her şey biraz olmuş. Tamam. Tamam barıştık işte değil mi? Hallettik. Affettin beni.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen beni hiç tanımamışsın.